Ah, hala uyutamadınız demek.
Şimdi ne yapacağız? Ling Ling dinlenmeleri gerekiyor demişti. Ha? Bu elinin sesine benziyor. Şarkı, işte bu. Eli bebekleri uyutmamız için ninni söyleyerek yardım edebilir.
Ninni, ninni, uyuma zamanı geldi. Ninni, ninni, rüya görme zamanı. Gözlerini kapa, tatlı ninnilerle.
Küçük bebekler hala uyuyorlar. <laughs> Her şey yolunda mı?
Hiç sorun çıkmadı.
Günü kurtardın, geldin ve kendi yönteminle yardım ettin. Bir sorunun olduğunda sana güveniyoruz. Harika bir arkadaş ve yardımseversin.
Teşekkür ederim Gökkuşağı Ruby.
Baba, bebek bakacak kadar büyüyeceğim zaman için çıngırağımı güvenli bir yere koyabilir miyiz?
Tabii ki.
Aa!
Özür dilerim Gökkuşağı Ruby.
Ling Ling'in kornosunun yerine başka bir şey bulmalıyız. Hey Ling Ling, neden hortumunu çalmayı denemiyorsun?
Hortumum mu? Daha önce hortumumla hiç şarkı çalmadım. Oh.
<laughs> Muhteşem. Artık Prenses Kiki'yi uyandırmaya hazır mısınız? Evet, evet. 1, 2, 3 ve...
Bu çok güzel bir gün. Lütfen uyan ve oyna. Bandomuzla şarkı söylüyoruz. Lütfen uyanıp oynar mısın?
Evet.
Uyan Prenses Kiki, uyan Prenses Kiki, uyan Prenses Kiki, hadi.
Hoş geldin Prenses Kiki.
Ah, müziğiniz beni uykumdan uyandırdı.
Oh!
Oh, teşekkür ederim. Siz harika dostlarsınız.
Teşekkürler Ruby, sen günü kurtardın. Geldin ve kendi yönteminle yardım ettin. Bir sorunun olduğunda sana güveniyoruz. Harika bir arkadaş ve yardımseversin.
Teşekkür ederim Gökkuşağı Ruby.
Oyuncak bando takımı.
Bu fikre bayıldım Ruby. Bu nereden geldi aklına?
Aa, oyuncaklarımla oynarken aklıma bir sürü fikir geliyor.
Trafik çok fena sıkıştı.
Aa, hayır. Daha fazla trafikte kalamam. Bebek Harmony'yi bulmalıyım. Aa. Ha? Haklıymışsın Cina. Gökkuşağı ışığı rastgele yanıyormuş.
Ve biri ışığın trafiği karıştırmasının komik olduğunu düşünüyor. Hı? Güldüğünü duyuyor musun?
Ha? Hey, bu gülüşü tanıyorum. Böyle eğlenmeyi seven birini de tanıyorum. Mesela Bebek Harmony gibi. İşte böyle olmalı. Sakin ve düzenli. Ha?
Ne diyeceğimi bilemiyorum Gökkuşağı Ruby. Bu harika. Harika.
Teşekkürler Ruby, sen günü kurtardın. Geldin ve kendi yönteminle yardım ettin. Bir sorunun olduğunda sana güveniyoruz. Harika bir arkadaş ve yardımseversin.
Teşekkür ederiz Gökkuşağı Ruby.
<laughs> Sağ ol Cina. Gökkuşağı meyveleri, onları bulmuşsun.
Gökkuşağının her renginden bir kova.
Oh. Oh.
Muhteşem ama hala daha uzun erişteler yapmalıyız.
Belki hortumum işe yarayabilir.
Harika fikir. Sağ ol Ling Ling, hortumun erişte esnetmek için harika.
Tada! İşte bu uzun bir erişte. Şimdi meyvelerin suyunu eriştelerin üzerine dökmek için bir yol bulmalıyız. İşte bu. Popiler meyvelerin suyunu çıkarabilir. Bir sürü erişte, uzun ve gökkuşağı renklerinde.
Teşekkürler Ruby, sen günü kurtardın. Geldin ve kendi yönteminle yardım ettin. Bir sorunun olduğunda sana güveniyoruz. Harika bir arkadaş ve yardımseversin.
Teşekkür ederiz Gökkuşağı.
Teşekkür ederiz Gökkuşağı Ruby.
Takip etmemizi istiyor.
Bay Miskin? Bu siz misiniz? Hı? Evet, bu Bay Miskin. Tomruk onun sesini daha gür ve tuhaf yapıyormuş.
Sence sıkışmış mı?
Aa, evet, sanırım öyle.
Endişelenmeyin Bay Miskin. Sizi kurtaracağız. Demek ki canavar değilmiş.
Bu Bay Miskin'in ta kendisiymiş.
Onu kurtardık.
<laughs>
Ben derin bir uykudaydım.
Horultu demek. Thunderbell'in korkup kaçtığı ses buymuş.
Ay, uyandım ve burnuma çok güzel kokular geldi.
Anlaşılan onları yiyen sendin.
Hayır, gelincikler önce varmıştı.
Gelincikler mi anlayamadım. En azından canavar değiller.
Gelincikleri kütüğün oyuna doğru takip ettim. İşte böyle sıkışıp kaldım.
Sen haklıydın Gökkuşağı Ruby. Bir şeyi görmeden kesin bir karara varmamalıyız.
Hepsi senin sayende Gökkuşağı Ruby.
Teşekkürler Ruby, sen günü kurtardın. Geldin ve kendi yönteminle yardım ettin. Bir sorunun olduğunda sana güveniyoruz. Harika bir arkadaş ve yardımseversin.
Teşekkür ederim Gökkuşağı Ruby.
Ne düşünüyorsun? Yelkenlerle uyumlu ve çok sıkı bağladım onları. Böylece taklanı attığında çıkmazlar.
<laughs> Sanırım bu benim şimdiye kadarki en yüksek taklamdı. Bunlar muhteşem.
Gökkuşağı Ruby, çok teşekkür ederim. Gökkuşağı kasabasındaki herkes yeni kraliyet ayakkabılarıma hayran kaldı.
Woohoo! Bu ayakkabılarla ormana skuterımla olduğundan hızlı gidip geldim.
Bu harika Thunderbell. Artık teslimatlarını çok hızlı yapabileceksin.
Evet. <laughs> Paketler. Aa, hayır. Ayakkabılarla meşgulken onları unuttum. Oh, günün sonuna dek onları asla dağıtamam. Bu hızlı ayakkabılarla bile olmaz.
Endişelenme. Ben ne yapacağımızı çok iyi biliyorum.
<laughs>
Hep birlikte çalışırsak bütün paketleri gün batımından önce dağıtabiliriz.
Ayakkabılarımı tasarladığın için teşekkür ederim Gökkuşağı Ruby ve diğer herkesinkini de. Evet. <laughs>
Teşekkürler Ruby, sen günü kurtardın. Geldin ve kendi yönteminle yardım ettin. Bir sorunun olduğunda sana güveniyoruz. Harika bir arkadaş ve yardımseversin.
Teşekkür ederim Gökkuşağı Ruby.
İşte artık bir partide giyilebilecek kadar güzeller. Ha? En sevdiğim patenlerimden vazgeçmem gerekmiyor. Bunlar sana harika olurlar Çako. <laughs> Hazır ve çekin.
Ay, ay, ay. Sıkıştım diyorum size, sıkıştım. Oo, çabuk ol Gökkuşağı Ruby. Buradayken çok acıktım. Öğle yemeği vakti geldi ve Gökkuşağı Kasaba Restoranı'nda bugün en sevdiğim salata var.
Salata, işte bu. Salata yağı çok kaygandır. Restorandan biraz getirir misin Çako? Gözlerini kapat Thunderbell. İşte yağ geliyor.
Hey, tadı salata sosu gibi.
Hı hı.
Aa.
Oh.
Hey! Yaşasın.
Evet.
Ay ay o o o. O. Ah, yağlanmayı hiç sevmiyorum. Teşekkür ederim Gökkuşağı Ruby.
Teşekkürler Ruby, sen günü kurtardın. Geldin ve kendi yönteminle yardım ettin. Bir sorunun olduğunda sana güveniyoruz. Harika bir arkadaş ve yardımseversin.
Ne, teşekkür ederim Gökkuşağı Ruby.
Çako, ne oldu sana? Şimdi sakin ol ve endişe etme. Seni hemen tamir edip düzeltiriz. Mua!
Ne?
Ha? Sen de mi Thunderbelt?
Ay.
Ha? Aa. Ha? Aa!
Sanırım patlayacak.
Aa!
Şimdi ne yapacağız? Kek dev gibi oldu.
Aa. Oo.
Vay!
Aa.
Ay kekinde Jessie yüzü var. Jessie ay kekini çok sever. Evet.
Yaşasın.
Başardın Gökkuşağı Ruby. Bir aşçı olup Jessie'nin sürpriz partisi için bu ay kekini yapmak onu neşelendirecek tek şeydi.
Bir aşçı olup ay keki yaparak yardım edebildiğime çok sevindim.
Teşekkürler Ruby, sen günü kurtardın. Geldin ve kendi yönteminle yardım ettin. Bir sorunun olduğunda sana güveniyoruz. Harika bir arkadaş ve yardımseversin.
Teşekkür ederim Gökkuşağı Ruby. Pişirme işi beni acıktırdı. Arkadaşlarımıza yardım ederken ay kekini tatmayı unuttuk.
Ruby, baban her an eve gelebilir. Aşağı in de ona sürpriz yapalım.
Tamam anne, hemen geliyorum.
Ciyak, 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 ciyak. Oh!
Bu olamaz, çok kötü. Neden böyle kızgınsın Bay Aslan? Fare ve çiçek arkadaş olmak istiyor. Ama sen herkesi korkutuyorsun. Oo, kıyamam. Pençene batan o kocaman diken çok acı veriyor gibi görünüyor. Pençen çok acıyor olmalı. Bu yüzden mi moralin böyle bozuk peki? Artık pençen acımadığına göre arkadaş olabilir miyiz acaba?
Biz arkadaşız.
Yaşasın! Ve son. Evet, harika. Çok güzel. Bravo.
Oyunu beğenmenize çok sevindik. Gökkuşağı Ruby'miz olmadan bu asla olmazdı.
Teşekkürler Ruby, sen günü kurtardın. Geldin ve kendi yönteminle yardım ettin. Bir sorunun olduğunda sana güveniyoruz. Harika bir arkadaş ve yardımseversin.
Teşekkür ederiz Gökkuşağı Ruby.
Muhteşem. Seni harika yapmak için sadece bir şey daha gerekli. İşte artık biz süper kahraman Ruby ve süper yardımcı Choco olduk.
Woohoo! Oho!
Çok kötü havalar gördük. Bulutların güneşi kapadı. Birlikte çalışırsak bir yolunu bulabiliriz. Şemsiyeye uzanalım. Şimdi şarkı zamanı. Gökler mavi, zaman akar, hep beraber eğlenelim. Gökler mavi, gri bulutlar, şikayet edecek bir şey yok. Renkli şemsiyeye uzan, yanımıza gel, başaracağız. Gökkuşakları, yağmuru kovalayacağız. Gökkuşakları, yağmuru kovalayacağız.
Baksanıza, müzik bulutları bile neşelendirdi. Yağmur durdu.
Teşekkür ederim Gökkuşağı Ruby. Kasabalıları ve bulutları mutlu ettin.
Ve hala bir şarkımız daha var.
Teşekkürler Ruby, sen günü kurtardın. Geldin ve kendi yönteminle yardım ettin. Bir sorunun olduğunda sana güveniyoruz. Harika bir arkadaş ve yardımseversin.
Teşekkür ederiz Gökkuşağı Ruby.
Burası ne yazık ki hala karanlık. Grileri kovup içeride nasıl eğleneceğimi çok iyi biliyorum. Kötü havada neşelenme konserine kimler hazır?
Gökkuşakları yağmuru kovalayacağız.
Çabuk Jesse, parti başlıyor.
Aa, anlamıyorum. Herkes nerede? Umarım kötü bir şey olmamıştır. Aa.
Oh, bence bunun için endişelenme Thunderbell.
Aa. Aa. Oo. <laughs> Geldiniz. Hepiniz buradasınız.
Ay, bunu kaçıramazdık Thunderbell.
Elbette.
Ve herkesin süper gizli hediyeleri de burada.
Oo, hediyeler. Gizli hediyelere bayılırım. Woohoo! <laughs>
Çok yakıştı.
Yeni atkım çok sıcak ve yumuşacık.
<laughs> Çok şık görünüyorum.
Ha? Oo, bu olamaz. Ruby'nin hediyesi yok. Bir şey unuttuğumu biliyordum.
Her şeyden çok istediğim bir şey var aslında.
Öyle mi?
Kucaklaşma.
Oo. <laughs>
<laughs>
Ay, o gökkuşağı Ruby. Arkadaş olmak gerçekten çok güzel bir şey. Oho! Teşekkür ederim gökkuşağı Ruby.
Saha temizlemenin böyle popüler olacağını kim bilebilirdi ki? Kimler gökkuşağı golfü oynar? Ah! Hey! Bence harika olacak.
Hayır.
Oo.
Aa, aa.
<laughs> Evet.
Bence gelecek yıl gökkuşağı topu yerine gökkuşağı golfü oynayacağız. Herkes buna bayıldı. Hem sivri kozaları temizlemeye de yaradı. Çok teşekkür ederiz Gökkuşağı Ruby.
Evet, başardık. Evet.
Tebrik ederim.
Teşekkürler Ruby, sen günü kurtardın. Geldin ve kendi yönteminle yardım ettin. Bir sorunun olduğunda sana güveniyoruz. Harika bir arkadaş ve yardımseversin.
Teşekkür ederim Gökkuşağı Ruby.
Aa, vay, tüm kestaneler nereye gitti?
Ruby, kestaneli turta ister misin?
Ha? Demek oraya gittiler. Sağ ol anne. Ve bu yüzden Cina'nın beresini burun ısıtıcısı sanmışsın. Ve elinin şişini sırt kaşıyıcısı yapmışsın ve Jesse'nin kırmızı boyası kırmızı kalemin olmuş.
Olamaz, bu çok kötü. Tüm bu şeyleri kazara ben almışım. Herkesten çok özür dilerim.
Seni affettik.
Sorun değil. Ling Ling'in gözlüğü burada bir yerde olmalı.
Hapşu!
Ha? Aha. Pembe çiçekler seni hapşırtıyor. Değil mi Ling Ling?
Ah, evet öyle.
Evet, sanırım rüyanda pembe çiçekler görünce gözlüklerini hapşırıp masandan düşürmüş olmalısın. Sonra da saatine takıldı.
Gözlüklerim. Tekrar görebiliyorum.
Evet, yaşasın.
Evet, yaşasın.
Teşekkürler Ruby, sen günü kurtardın. Geldin ve kendi yönteminle yardım ettin. Bir sorunun olduğunda sana güveniyoruz. Harika bir arkadaş ve yardımseversin.
Teşekkür ederim Gökkuşağı Ruby.
Umarım annemin yüzüğünü otlarda bulabiliriz. Annem ot yolarken eldiven giydiyse belki yüzük birinin içindedir. Chirpy'nin uçuşuna bak. Tüm çalışmaları sonunda işe yarıyor. İyi görünüyorsun Chirpy.
Endişeleniyorum gökkuşağı Ruby. Ya Chirpy düşerse?
Düşeceğini sanmıyorum ama gökkuşağı kasabasına dek onu takip ederiz. Ne olur ne olmaz.
Sadece küçük bir sorun var.
Sorun mu? Ne sorunu?
Daha önce uçağı hiç indirmedim.
Bu önemli değil. Au, ay, hiç mi? Ay, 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 ay.
Gökkuşağı kaydırağa benziyor. O yüzden gökkuşağı kasabasına kadar üzerinden kayabiliriz. Ne diyorsun yardımcı pilot Çako? Gökkuşağı inişi deneyelim mi?
Aa, ay, oh, aa.
Oh.
Ay. Au, au. Oh, ay. Eve döndük.
Yaşasın.
Tebrik ederim Gökkuşağı Ruby, tebrik ederim ekip. Paige bu harika fikrini bana anlattı.
Sağ ol Ling Ling. Chirpy de harika bir iş başardı.
<laughs> Evet.
Evet.
Teşekkürler Ruby, sen günü kurtardın. Geldin ve kendi yönteminle yardım ettin. Bir sorunun olduğunda sana güveniyoruz. Harika bir arkadaş ve yardımseversin.
Teşekkür ederim Gökkuşağı Ruby.
<laughs> Yaşasın! Başaracağını biliyordum Ruby. Vay Ruby, gerçekten ilerledin. Hem de çok hızlı. Nasıl yaptın sen bunu?
Bana söylediğin şeyi yaptım baba. Hiç pes etmedim, hep denedim.
Dans etmek için sabırsızlanıyorum. Paige, buradayım. Hı?
No. Aa, affedersin Paige. <laughs> Seni orada göremedim.
Biz de seni göremedik. Elbisen duvar kağıtlarıyla çok uyumlu.
Dans ettiğini bile anlamadım.
Ha?
Ne? Aa.
Elbisene bu ekleme seni parıltılı yapar.
Paige, sen çok asil görünüyorsun.
Aha. <laughs>
Gökkuşağı Ruby, yine günü kurtardın.
Oho, evet.
Teşekkürler Ruby, sen günü kurtardın. Geldin ve kendi yönteminle yardım ettin. Bir sorunun olduğunda sana güveniyoruz. Harika bir arkadaş ve yardımseversin.
Teşekkür ederim Gökkuşağı Ruby.
Vay! Evet. Huu, huu. Evet. Huu. Ay, huu.
Başarabilirsin Eli. Gözlük olsun ya da olmasın yapabilirsin.
Yaşasın! Harika bir danstı çocuklar. Ama yardım dansında en çok dans eden dansçıyı tebrik etme zamanı geldi. Ellie!
Herkese teşekkür ederim. Ama gökkuşağı Ruby olmadan bunu yapamazdım.
Teşekkürler Ruby, sen günü kurtardın. Geldin ve kendi yönteminle yardım ettin. Bir sorunun olduğunda sana güveniyoruz. Harika bir arkadaş ve yardımseversin.
Teşekkür ederim gökkuşağı Ruby.